Evet arkadaşlar. Bugün kart videomuzu çekiyoruz. Şöyle. İçine üç tane yaptım. Pokemon'lar, futbollar, Minecraft'lar. Bir de şey İngilizce kartları. Onları ayrıştıracağım buradan. Bir de şurada şey var. Zoom yapabilir miyim? Bu. İşte bunu yapacağız. Şöyle tam olarak Pokemon kart şeyi. Ay. Tamam. Böyle bir şey işte. Geri dönelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir evet, bakıyorum da. Şunları gösterdim mi? Bu. Aha şu. Şöyle bir de Pokemon. Böyle böyle yapacağız. Hemencik. Şimdi şurada elmene geliyor ilk baş. Pokemon. Ne Pokemon'u? Böyle Pokemon. Pokemon'lar yerine koydum. Şimdi bir tane daha gözüm kapalı seçtim. Hadi şu çıksın. Minecraft. Uuu nedir Lord? Çok değerli. Ha, Brawl Stars da var. Ben Brawl Stars'ı unuttum. Onlar da var. Dudut. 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 Neyse, Minecraft yerine koyduk. Şöyle elmeneye geliyor. Bu geldi. Neymiş? Johnny Names. Şöyle içine koydum. Hepsinde ikişer tane. Şu bacaklarımı da şöyle yapayım. Bir tane şöyle diyelim fotoğraf. Tamam. Bir tane elmene geliyor. Ne geliyor? Şunu alacağım ya. İnat etti gelmeye. Bu muydu o? İnşallah budur. Bunu siz yorumlarda söylersiniz. Fransa'dan Kolo Muani. Şöyle elmas kart. Söyleyeyim.
Futbolcular. Şöyle koy. Şimdi ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Hangisini seçsem, hangisini seçsem şu olsun. Yok değil ya. Bunu seçtik şu. Tam köşede. Hop. İlk de o, o, kaç tane çıktı? Neyse. Bilmiyorum, bakalım. Açtım. Bir tane Minecraft, bir tane daha Minecraft, bir de rezalet Pokemon. Pokemon'umuzu gösterelim. Şöyle. Bu Fenarus. İyi. Bir sonuncusu işte Tihulin. Klasik. Şimdi ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Ne gelsin bana, ne gelsin? Şöyle. Şu olsun hadi. Oo, Brawl Stars iki bin yirmi dört. Tam. Koyalım şöyle. Brawl Stars yere. Bir dakika. Evet. <coughs> Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Bu mu, şu mu? Üstte diyenler like atsın, altta diyenler abone olsun. İkisini de kaldırıyorum. Şimdi şansına da çıkmış. Ba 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 ba. U Kral Frank. Hadi. Şöyle. Seçiyorum, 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 seçiyorum. Seçiyorum. Bu olsun hadi. Hoppa. Uy, Godzilla. Atak üç bin beş yüz yirmi beş. Çok iyi P U B G Mobile. Ah, koy. Onu oraya koyduk. Şimdi bir tane daha seçelim. Hadi şu olsun be. Bir tanecik. Hadi be şu. Ne? Hangi Pokemon şeymiş? Pikachu. Yeni sezon. Orta. Pokemon. Ah. Şu ayaklarımı bir rahat yaptırmadım.
Şu olsun. Sanki bu Carl'a benziyor. Harbi. Carl. Kaç atak şuna bakın. Bakın şöyle göstereyim size. Böyle tamam. Bak. Şöyle bir Carl. Şöyle. Defans. Atak. Tamam. Oy. Ne olmuş neyse. Hemen hemen çekelim. Boş. Oo, bu ne? Şöyle bir şey. Şu kartopu. Sırada kartı. Arkadaşlar bu biraz uzun sürecek. Ben biraz yapıp en sonunda size göstereceğim. Bekleyin. Arkadaşlar şu kadar kaldı işte. Çok bir hareket atmamış gibi görünüyordu. Buraya bakarsak oluyor. Şuraya çekelim. Hemen göstereyim. Brawl Stars çok yapmadım. Frank. Bibi. Ems. Pam. Carl. Çok zor oluyor ya. Bir elimde kamera. Abi şunu döndürebilsem keşke. Keşke. Bir dakika. Şimdi. Hızlıca.
Tutun. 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 Şöyle hemen. Son. Bu da son, konuşamadım. Devam part ikide. Şimdi hemen de geçelim. Hemen hemen geçiyorum. Evet, bu da son. Tut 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 tut.
Ne geliyormuş? P U B G. Bir bakayım ne. Ne bitmiştir. Bitti. İşte Monopoly. Şu kadar da Allah. Part ikide görüşürüz.